Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve bugün sizlerle birlikte uzun bir zamandır yapmadığımız bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Uzun bir zaman diyorum çünkü üstünden 2 ay geçmiş ve 2 ay öncesinden bakacak olursak çok güzel bir video çektik. Bu video troll videosu arkadaşlar. Oğlum bu arada full trollerle devam ediyoruz ya. Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım videonun başında. Değilseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Şimdi bugün ne mi yapıyoruz? Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tane şalkırımız var. Şu beyaz şalkırı göstersem zaten her şeyi anlayacaksın. Evet, bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu an anlamışsınızdır yani. Yani ne yapabiliriz? Bu eşyalarla altı üstü birinin adası Wef'te olacak. Kimin adası Wef'te olacak? İsterseniz hemen bakalım arkadaşlar. Evet, Frams'ın adası Wef'te olacakmış. Team'de adı olmayan ama baş yetkili olan arkadaşımızın adasını trolleyeceğiz bugün arkadaşlar. Bu ne? Selam Alişa, X Epiş'ten sana ufak bir hediye. Oha beleş, ağacı kökten... Ha. Ben bunu bir gün banlamıştım arkadaşlar. Fakat kendisi oynamıyor. Arkadaşımız uslanmamış. Epic PvP 12 idi değil mi lan adın? Neydi senin adın? Epic PvP 12. Tamam. Uslanmayan adama ne yapılır abi? Hemen uygunsuz eşya ismi. <laughs> 7 gün VIP'nden gitsin senin. Hadi görüşürüz. Hatta dur oğlum, mal mıyım ben, ne yapıyorum tövbe. Şunların hepsi o 52 can. Ne yapacağım biliyor musunuz? Eğitim sil. Beleş sonuçta yani abi. Beleş eşyayı severim. Tamam, bu camlar dursun. Şu donu da giyelim abi. Beleş değil mi? Kanka bunlar ne böyle? Bunlar alıp satayım lan ben. Dur dur. Önce bir adayı temizleyelim arkadaşlar. Bunlar satılacak şeyler çünkü şunu da çeviririz. Burada ne var? Olsun, bunları da alalım. Valla para paradır arkadaşlar yani. İsterse bir GG'lik bir şey olsun, onu da satarız yani. Hiç sıkıntı değil. Hemen bir sat diyelim. Hepsini satalım bakalım. 9K, 10K geldi yani. Free para abi. Tamam, eşyalarımızı buraya koyabiliriz. Patlayacağını düşünmüyorum. Şöyle şunu koyalım, şunu koyalım ve bunu koyalım. Şimdi arkadaşlar ben bu kadar TNT aldım. Zaten adaya bu kadar TNT yetecektir. Yetmezse de lav, su. Burada ne var? Aynen, burada da lav var. Frams'ın envanterinde ne var? Ben çok merak ettim şimdi. Frams 01. Bunları da alalım arkadaşlar. Bunları da satarız. Kanka şunları da atayım ya. Sen zaten pantolon falan giymezsin. Kumlarını da alalım. Kumlar free değil mi abi sonuçta? Kürekleri boş ver. Sen kürek de kullanmıyorsun zaten. Camları da atalım. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunun kaç parası var ona da bakmak istiyorum. Money, Frams, Faramus 01. 16K'sı var lan. Fakir lan bu. Bu yetkilimizin, canı sever yetkilimizin adısını güzel bir şekilde patlatalım arkadaşlar. Yani lav durabilir burada. Hatta lavı şu şekilde akıtalım arkadaşlar. Lav biraz etrafa yayılsın. Oh mis mis mis. En sevdiğim, şunu yiyelim de arkadaşlar. TNT'nin patlama şeyi bize fazla etki etmesin.
Bu arada bunun bir World From yazacağım. Doğuş noktası tam olarak şurası. Şuraları bir kapatalım arkadaşlar. Belki doğuş noktası farklıdır ama olsun, ben her yeri patlatacağım. Yani doğuş noktası falan kalmayacak abi adada yani. Öyle söyleyebilirim size arkadaşlar. Ben buraya bir AFK yapmış. Demek bu AFK yapmış, kesin AFK kalıyor arkadaşlar. Allah Allah. İpneye bak sen. Oğlum bu arada oyungg arkadaşlar böyle adı trolleyen bir tek benim sanırım ya. Hiç ben böyle YouTube'a bakıyorum arada bir. Geziyorum YouTube'da ama hiç adı troll videosu görmüyorum arkadaşlar. Kimse çekmiyor sanırım. Ya banlanmaktan <laughs> korkuyorlar ya da yani hiç böyle şey yapamıyorlar yani. Ne bileyim, kimse çekmiyor. Suları kapatmayacağım. Suları aşağıya kıracağım arkadaşlar. Neden? Su ve lav akmayacak. Akamaz duruma gelecek arkadaşlar. Benim amacım o yani. Aslında bizim verimlilik 4 küreğimiz var. Bunu da Faramus'tan çaldım. Bunu şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Farmını çok güzel bir şekilde şöyle bozabiliriz yani. Ada değildi. Adını sıfırla. Buradan sesleniyorum. Yeniden yap. Ben yeniden trolleyeyim. Oo, korkulukların içi de doluymuş. Mis ya. Abi paraya geldi. Biliyorsunuz en son Yavuzcuğumuzun adasını patlattık. O da ondan sonra ada yapmamaya başladı zaten. Patlarken değilseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Abi beleş para anasını satayım. O beleş para yani. Lavları alabilirim. Çakmakları da şöyle bırakalım. En güzel şey lav koymak zaten arkadaşlar. Adaya TNT falan boş yani. Bu arada ben Faramus'a lavdan spam yapacağımı söylemiştim. Görmüş olduğunuz gibi onu da hallettik arkadaşlar. Oo mis. Vallahi adanın yedeğini de almadık. Geçmiş olsun Faramus. Yapacak hiçbir şeyim yok. Faramus'un adasına emek veriyorum arkadaşlar. Bunu her videomda söylüyorum ama her videomda siz beni linçliyorsunuz. Yani ben adasını yeniden dizayn ediyorum. Şuraları kıralım ya. Şuralar biraz dağılsın abi. Bu ne böyle? Aa bak sana da sınırsız stone jeneratör yaptım. Şuradaki patladı ya. Bak buradan kasabilirsin Faramus. Yani Yavuz'a yaptığımın aynısını sana yaptım. Bak güzel kasılıyor. Bence çok güzel oldu ya. Şu gerçekten mükemmel bir adası oldu. Faramus'un yeni adasını beğenenler artı bir arkadaşlar. Beğenmeyenler yorum yapabilir. <laughs> Aynen baltası varmış. Hemen baltayı alalım. Şunları da arkadaşlar baltayla kıralım. Ne abi, bir de bunlardan bırakacağız. Pışık yağlı kaşık. Faramus'a da arkadaşlar Yavuz gibi geçmiş olsunlarınızı iletebilirsiniz. <laughs> Her gördüğünüzde artık bu olayı hatırlatın yani. Her Faramus sunucuya girip selam yazın arkadaşlar. Faramus'a adan trollenmiş geçmiş olsun yazın. Lütfen bunu yapın arkadaşlar. Vallahi yapın ya. Çok iyi olur yani. <laughs> Ben bakın adasını patlatıyorum. Siz de psikolojik olarak onu mahvedin arkadaşlar. <laughs> Mükemmel. Ne kadar şerefsiz değil mi arkadaşlar? Vallahi yani adanın anasını belledik. Biraz daha bellemek istiyorum. <laughs> Abi Skype'te soru bırakmıyor <laughs> şimdi. Şimdi cehennem alanına döndü arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde bir alan yaptık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Video beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. <laughs> Aga üzüldüm lan. Şu şeyin bir SS'ini alayım arkadaşlar.